Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle bir oyun oynuyoruz. Aa, köyde doğdum. Zombiler, nasıl köylü köyü öldürürsünüz? Burası yağmalanmış köy. Git. Yağmalanmış köye niye beni götürdünüz? Aa, toplamışlardı arkadaşlar, bakın.
Ay yani oraya kaldıracağım.
Yağmalamışlar. Şöyle arkadaşlar. Senin bir ölmen lazım. Yeni yağmalanmış bu ev. Anneciğim.
Oynarlar şu an, oynuyorlar diye.
Şöyle gidelim arkadaşlar. Tarlaları bile bırakmışlar be. Demir golemi nerede buranın? Demir golemi de öldürmüşler.
Demir, bunları vereyim mi?
Ver ver.
Bir bak.
Ver ver.
Bir bak.
Demir bakmıyorsun.
Ver, tamam, video çekiyorum.
Şu an video zamanı değil.
Arkadaşlar bir şey oldu da sorun yok yani.
İstiyorsan senin ufaklığa hepsini alabilirsin. İstemiyorsan biz veririz.
Şöyle turp. Köylü yok mu? Köylü yok. Şansa. Şöyle arkadaşlar bunu öldürelim. Na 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 na. Toplamışlar bu köyü, yağmalanmış.
Demir, bu kale.
He, onu istiyorum.
Kalsın, tamam.
Arkadaşlar yağmalanmış bu köy ya. Üzüldüm birazcık. Taptaze köy olsa beğeneceğim de. Arkadaşlar bu imkansız. Çok kötü bir şey bu yani. Üzüldüm birazcık.
Seri kuracağım ben. Altılık seriyi. Arkadaşlar. Seri kuracağım ben. Altılık se-, altılı seri kuracağım. Altı tane seri kur ya yani olacak. Konuşamadım da. Yani altı tane seri bitince artık başka videolar çekeceğim arkadaşlar. Daha güzel, daha da güzel böyle muhteşem Hello Neighbor videoları çekeceğim. Üzüldüm ama bu oyunda birazcık köylüler terk etmiş. Hem de güzel mi güzel bir köy. Demir Golem'ini de öldürmüş galiba. Yağmacılar. Tabii ki de yağmacılar öldürür. Aa, zehirli şey. Yersem bir şey olur mu? Aa, zehirlendim. Zehirlendim. Arkadaşlar zehirlendim, inşallah ölmem. Gitti zehire. Havuçları geriye atalım. Domuz. Kendi yaşamamızı kurmamız lazım. Ama bu köye yakın olacak arkadaşlar. Yani köye yakın. Bak. Öldü bu. Koyunlardan yatak yapacağız. O yüzden koyunları öldürmem lazım. İyi koyunlar. Aa bak, buradaki madende yaşayacağız arkadaşlar. Creeper. Bak şu eve bakacağım. Bu evde neler olmuş ha, ben oraya bakmıştım arkadaşlar. Keşke güzel köy bulabilsem be. Güzel köy böyle. Zehirlendim. Aldık mı yatağı? Aldık. Arkadaşlar bugün yani oradaki spawn point'e gideceğiz. Orada spawn point var. Belli. Orada spawn point olduğu belli.
Bak. Bakın orada. İlerliyor. Balık mı? Arkadaşlar balıkmış. İlerleyen balıkmış ya. Balıkmış ilerleyen. Bugün arkadaşlar ağacın üstüne yapacağız. Belli. Ağacın üstüne yatağımızı koyacağız. Belli galiba. Öyle yapacağız yani. Ağaç evde hayatta kalacağız.
Evet. Oyun çalışıyor böyle.
Arkadaşlar şimdi şey yapacağız.
Başka yere tak.
Yatağa kalkacağız.
Başka yere takacağım bunu.
Arkadaşlar ben şimdi birazcık oynuyorum ama yani belki sonra da yani güzel şeyler olabilir.
Çalışıyor mu?
Siz o videoyu, şu videoyu biliyor musunuz böyle? Bir adam telefon oynuyor, sonra o da arkadan böyle tokatlıyor. Alak kaçı diyerek. Küfür galiba, o bilmiyorum.
Niye kredi yaptın? Çektim bak.
Yani şuraya bir tane yüksek ev yapacağım.
Onu bir arkadan oturmak lazım sonra olur.
Bak, zombiler buradan atlarken eminim ölecekler.
Burada bir şey yok orada.
Yani aşağı düşecekler. Ama benim gibi spor yapanlar oyunda atlayamayacak. Buraya güzel bir güzel. Şurada da çıkar. Evet. Arkadaşlar bugün bir tane ev bulduk. Yani köy bulduk. Köydeki malzemeleri topladık. Sonra şimdi videoyu kapatıyorum arkadaşlar. O zaman like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Güle güle.